Duru, bugün ne oynuyoruz?
Scary Teacher oynuyoruz.
Görevimiz?
Görevimiz onu kışkırtmak.
Hadi bakalım.
Başlayalım.
Evet. Oo, hocam ısın ısın. Güzel güzel ısın.
Isınırken de donuyor.
Evet. Arkadaşlar, görevimiz Scary Teacher'ı kışkırtmak.
Uhu.
Kızgın öğretmenimizi.
Evet, o arada da bir şey yapacağız.
Hemen eve gireceğiz ya da girmeye çalışacağız, değil mi Duru?
Evet.
Evet.
Yakalanırsak bir şey olmaz.
Yok canım, ne olacak?
<laughs>
Evet, giriyoruz.
Bizim canımız sonsuz.
Bakalım neler var.
Bakın sonsuz içeride.
Evet. Öncelikle şöminesini belki söndürebiliriz. Diğer bölümde söndürememiştik, değil mi Duru?
O zaman direkt geliyor.
Gidelim.
Ben direkt onun önüne git.
O oturuyor. Hayır, önüne önüne geçme. Direkt git. Oralara bak. Oralarda ne var?
Üst kata çıktı ama alt kata mı iniyor?
Evet, mutfak. Mutfak. Önemli olan mutfak.
Dur belki banyo.
Banyoda. Heh, bakalım orada ne var?
Bunu alalım.
Üstünde. Bir dakika, öbür tarafta da bir şey vardı Duru.
Bunu mu?
Heh.
Bunu da alalım. Ne işimize yarayacak?
Hepsini alıp ateşe atalım.
Aa!
Yukarı mı çıkıyor?
Ay.
Merak etme. Başka yerden gireriz. Merak etme. Çıkma dışarı.
Çıkacağım.
Çıkma dışarı.
Çıkacağım.
Öbür merdivenden aşağı ineriz. Neden çıkıyorsun?
Bak çık.
O zaman alta in. Alttan in hemen.
Kenara.
Hayır hayır, alttan in, evin önden. Evden, önden önden önden. Çabuk.
Bunları atayım mı?
İçeri girer misin? Onları niye attın? Ateşe atacaktık.
Bir şey olmaz. Bir tanesini at.
Bak, kuşun üstünde su, su bidonu var. Üstünde ateş var.
He? Burada genellikle anahtar oluyordu.
Aa, artık bizden şüphelenmiş ve anahtarı almış arkadaşlar. Biz eve gire çıka bizden bıktı.
Evet ya. Neyse. Aynen. Aa. Yeter ya.
Evet, burada bir şey var mı Duru alabileceğimiz? Her şeyini alalım ve sinirlendirelim.
Yok. Bunu atacağım.
At, o ne ki? At.
Geliyor.
Nereye geliyor Duru? Aa, koş Duru. Çabuk çabuk çabuk. Duru, çıkış nerede?
<laughs> Camlarda şey.
<laughs> Aa, yakalandık arkadaşlar. Yakaladı bizi.
<laughs> Abi ya.
Duru ağlıyor şu anda. Tamam, üzülme Duru, üzülme, tamam.
Ee, bana da çok benziyor. Ben ağlamıyorum.
Hocam sen görürsün.
Hoca var ya. Şuna bak.
Olmadı be Duru.
Şuna bak. Olmadı.
Neyse, bir dahaki bölümde yaparız biz de.
Evet.
Ama çok sinirlendi, bizi yakaladı.
Ama bir şey diyeceğim. Gıcık oldum. Anahtarı neden alıyor?
Evet. Görüşürüz diğer bölümde.
Görüşürüz.